Bizi salmadım. Ben seni salmam.
Ege. Ege.
Efe bisikletten nasıl hızlı?
Hadi şey.
Gelsin.
Ney Kadir? Ney Kadir?
Bisikletten nasıl hızlı?
Dön gel dön gel dön gel.
Caps lock, caps lock. Gençler bir aynı ağızdan konuşmayın. Vallahi kafa sikildi ya.
Dön gel dön gel dön. Geç geç Kadir geç.
Geç amını siktim geç.
Allah'ın aşkına gaga bro sal ya.
Ambulans geç geç ambulans.
Sal amına koyayım ya.
Ya oğlum geç.
Geri zekalı.
Geliyor. Ambulans geçsene ya.
Aga geri gel, yolumu kapat benim. Adam gelecek atacağı belli bir şey değil zaten ya.
Ya Wansun gitsene amına koyayım, biz de saldık ya kafasını siktiğim.
Kanka ne yapıyorsun? Bir bırak da bir geçeyim ya. Geçsene tank.
Beyler, karga burunu satıp duruyorsunuz, kickleyin lütfen.
Uçtum amına.
Geçsene oğlum, ne yapıyorsun? Geçsene, ne yapıyorsun?
Cezas geliyorlar arkamızdan Cezas.
Arkamdan eleman geliyor.
Cezas geçsene Cezas.
Allah. Lasal.
Esası banlasanıza. Duruyor amına koyayım. Sadece orada duruyor.
Beyler şu karga burunu da banlayın.
lan.
Karga
Cezas geliyor, Cezas geliyor, Cezas geliyor, Cezas geliyor, Cezas geliyor.
Ambulans ambulans,
Kim geliyor?
Şu önümdeki kim? Ege, Ege dursana dur arkasına.
Be benim karga burun abi, benim karga burun benim.
Kanka dur dur.